Hepinize selam dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ama biliyorum evde canınız sıkılıyor. İşte ben bu yüzden buradayım. Neyse laf uzatmayacağım. Yine e, güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün hani şu minyatür şeyler var ya, domates doğrama, ne bileyim animasyon videolar var ya, ben biraz tarif edemedim ama zaten birazdan göreceksiniz. E, o videolar izleyeceğiz. Böyle e, pamuk gibi olacağız. Neyse e, videomuza geçelim ama geçmeden önce aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Oyun videoları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdilik bunlarla idare edelim. Azıcık böyle çekelim. Merak etmeyin, gelecek. Neyse videomuza geçelim. Evet, e, ilk olarak şundan başlayalım. İşte bu videolara bitiyorum abi. Nasıl yapıyorlarsa ya. Aslında e, karışık yani. E, birkaç tane böyle minyatür var. E, geri kalan böyle presli şeyler falan onlardan işte ya. Şimdiki pres. Evet, güzel eziyor. Nasıl karıştı lan? Ahtapot bacağına benzedi. Evet, şurada yine böyle bir şey var değişik. Bakalım. İşte bitiyorum bu videolara ya. Bir şeyler attı, karıştırdı, bakayım ne yapıyorsa. Evet, tarifin adı nedir? Bir de böyle bir şey var. Bunu da illaki görmüşsünüzdür. Çok başarılı bir şekilde e, zarları bölüyor. Bir şeyler yapıyor. Evet, cacık yapıyor şu an. Nereden vardım bu kanıya bilmiyorum ama. Neyse siz e, siz neye benzettiniz? Aha, içinden saman çıktı. Saman nereden çıktı lan? Çimen çıktı. Pardon. Saman dedik ya çimene. Güzel. Gene ne yapıyorsun gene? Gene ne çorbası pişiriyorsun? Evet, kalem çıkarttı. Kalem mi lan onlar? Şu an uzaktan olunca göremedim. Şu an galiba kalemlerle spagetti yapıyor. Aha, lastiğe dönüştü onlar. Güzel. Evet, biraz da pres izleyelim.
Need to know, could you be the one to call when I lose control?
Şarkı mükemmel ya.
Evet güzel. Evet altınlardan kılıç yaptı güzel. Altın kılıç. Domatesi kesti zar oldu. Evet muzu kesti yine zar oldu. Kivi kesecek yine zar olacak. Ya ben biliyorum yani. Evet yine zar olacak. Turuncu zar hem de. Onu nasıl zara çevirdin hepsini arkadaş. Tabi bu videonun sonu ha, sonuna geldik evet. De neden böyle bir şey yaptın? <laughs> Her şey kesti zar oldu. Tamam bitti video. Bari güzel bir sona bağlasaydım videoyu. Lan ne güzel patladı be. Vallahi kendimi alamıyorum videodan. Hadi daha patla artık. Oğlum ne sağlam topmuş diyecektim ki patladı. Aha tekrar şişti lan. O hemen yanar ki la. Ne bekliyorsunuz ki, hemen yanacak işte. Evet şimdi ise her şeyi böyle tamir ederler ya bu Noodle'la. Şimdi Noodle'ı parçalama şeyi. Evet hadi bakayım. Nasıl parçalanıyor? Ya sen her derde deva olursun. Şimdi böyle parçalan işte. Yalnız var ya her şeyi yapıyorlar ya. Labo Noodle'la yapıyorlar. Ne bileyim bir sürü bir şey, kapı kırılıyor Noodle'la yapıyorlar. Şimdi de çekirdek versiyonu çıktı. Çekirdekle yapıyorlar. Anahtar falan koyuyorlar. Evet ben e, normalde animasyon demiştim ama videonun yüzde ellisi animasyon oldu. yüzde ellisi pres oldu. Evet şimdi ise e, baloncuk mu? Yok. Slime patlatıyorlar. Şey yapıyorlar, eziyorlar. Güzel.
Vıcık vıcık çıkıyor oradan. Patlar bu. Patladı. Evet, gene güzel bir e, video. Kemer kesti, yapıştırdı. Kalemleri ezdi, büzdü. Aşağı koydu onları. Neyse konuşmayayım, izleyin ya. Yalnız zarlar, renkler çok güzel oldu ha. Oğlum video başa mı sardı lan? Lan video başa sarmış ya. <laughs> Vallahi ben de bakıyorum. O altından zardan sonra video başa sarmış. Son olarak da şunu izleyelim. Aha, kalem oldu. Gerçekten e, bu videolar çok başarılı ya. Gerçekten. Çok başarılı yapıyorlar bu işleri. Çıkan ateşe bak ya. Yani bravo, animasyon çok güzel. Pasta mı yaptın aga, sen ne yaptın şimdi? Ataş attı. Karıştırdı bir güzelce. Evet, pasta yapıyor. Onu sıkıp da gül çıkarması mükemmel. Evet, videomuz başa sardı. Neyse dostlarım, videomuzu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de bunların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.